Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size yine fikir amaçlı güzel bir bayan kazağı çalışacağımız, göstereceğim, tanıtacağım inşallah Allah izin verirse. Bunun modelini de göstermek istiyorum size. Kazağımızın e, tanıtımını hemen yapmak istiyorum. Evet, hardal sarısı çok güzel bir model. Bakın, kiraz dediğimiz bir model. Su yolu burgular. Değişik bir model. Yaka çalışmamız. Bakın, çok farklı ve güzel bir yaka çalışması. Arkası ise bu şekilde. Yaka detayı, arkası çok harika bir kazak. Bayan kazağı, erkek kazağı olarak çalışabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Ee, yakamız sonradan örülerek dikiliyor. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, tek parça halinde bu şekilde örülüp üzerine dikiliyor. Üzerinde örülmüyor arkadaşlar. Üzerine dikiliyor. Yaka detayımız bu şekilde. Şimdi ben enini boyunu vereceğim size. Ben şimdi şuradan hemen omuz genişliğinden başlayayım. Çünkü omuz genişliği çok önemli. Evet. on altı santim omuz genişliğimiz var. Kazağımızın boyunu ölçüyorum. Ee, ölçülerle çalışıyoruz. Çünkü e, sayılarla çalıştığımız zaman evet altmış iki santim altmış iki santim boyu var. kırk santim koltuk altından etek ucuna kadar kırk santim. Hemen üst beden ölçüsünü vereyim. yirmi bir santimde e, omuzdan koltuk altına kadar olan kısım yirmi bir santim. Evet, enini vermek istiyorum.
elli santim eni var. elli santim. Arka da aynı şekilde arkadaşlar. Ön ve arka aynı şekilde. Sadece modelleri söylemek istiyorum. Kaç model uygulanmış. Model bütünlüğü bozulmamak için ana modelden sonra hemen ara model kullanılmış. Ana model ve ara model olarak söyleyeceğim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ana model uygulanmış. Ara modelden başlamış bu arka kısmı, arka kısmını tarif ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, yedi ve sekiz tane, sekiz tane ara model kullanılmış. Bu inşallah diğer videomda bu modelimizin anlatımını yapacağım, size göstereceğim. Önde ise ana modelden başlanmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ana model uygulanmış. Ara model ise bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane önde ara model uygulanmış. Kol boyunu ve hemen kolu göstermek istiyorum. Omuzdan, omuz kısmından altmış bir santim. Omuz başından bileğe kadar altmış bir santim. Koltuk altından bileğe kadar olan kısım ise kırk bir santim. Bu kol genişliğini şu en geniş olan kısımdan ölçeceğim. Kol genişliğini yirmi yirmi iki santim arkadaşlar. yirmi iki santimde kol genişliği var. Evet. Modelimiz bu şekilde ama gerçekten çok harika güzel bir kazak. Bu şekilde kazak çalışmak isteyenler için Harika bir fikir. Size fikir amaçlı olarak gösteriyorum. Lastiğimizin boyunu da ölçelim arkadaşlar. dört santim lastiğimiz var. dört santim. Kolda biraz fazla. Evet, aynı şekilde bakayım. dört buçuk beş santimde kolda çalışılmış. Evet, dört santimde bedende. Şimdi şurayı göstermek istiyorum size. Cilveli lastik dediğimiz bir lastik çalışılmış. Bu cilveli lastiği kanalımda var, tarifi var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buranın da şu şekilde arkadan göstereyim. yedi santim yedi santim lastik çalışılmış. Evet, şimdi diyeceksiniz ki bu kaç bedene göre? Bu arkadaşlar hemen söyleyeyim. kırk iki kırk dört bedene kadar olan biriyle kırk da giyebilir. Dökümlü onu giymek istiyorsa kırk beden de giyebilir. kırk, kırk iki, kırk dört bu üç bedene uygun bir e, kazağımız. İnşallah diğer videoda ben bunun detaylı bir şekilde modelini anlatacağım size. Diğer videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyorum. Kanalımı e, takibe alırsanız bildirimlerimden haberdar olursunuz. E, kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet. Şimdiden örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.